Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Konsol Gaming TR'den Kaan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte CSGO yoldaş oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hiç yok bu arada arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yanımda Ömer var. Ömer'cim hoş geldin.
Hoş buldum.
Anlatacağım, şu adamı vurayım. Mouse sıkmıyor. Mouse. Heh, ya şerefsiz, onu da çarp zaten. Ömer'e çok söz verdim video çekeceğim diye Ömer'le. Ama Ömer gelmedi. Başkaları çektim. İşte gittim Mert'le AP Lego çektim. İlbey'le çektim. Ya satmadım, sen gelmedin. Ha, bu arada bu video biraz komik montaj tarzında olacak, haberiniz olsun. Ya kesilen yerler falan olursa şaşırmayın. Onunuz! Ömer adam bana bir vurmuş, ebemi kaydırdı.
Kapıda.
Nerede kapı? Abi altımda mı?
Sağındaki.
Ben bu skoba kör oldum. Kör oldum. Oh, ağzına etti Ömer adam.
Hayır.
<laughs> Böyle alıyorum kan. Evet şu an aldım. Ekranımın nurinde aldım.
Üstünde biri var.
Oğlum lan mouse sıkmıyor.
Üstünde biri var.
Ama öl artık. Ay 20 ne ya? Vurdum Ömer, ikisine de vurdum. Yakında değil, o da yukarıda. Ama shift basma hala. Evet, nereye bakıyor?
Şurada. Ne vardı lan? Sende ne var?
Diğerini, bak, aa sen onu öldürmüşsün. Buna da 20 vurmuştum. Ömer sakatsın. Kill al artık.
Seni yerden yere vururum. Diğeri de kapıda. Hadi al eli.
İzle nasıl alıyorum.
Biri sol üstte.
Yanmayacağım.
Biri de sağda.
Yanıcıdan yanarsam ses vereceğim. Oğlum o adam beni aldı. Aa Mert şey girdi. Pedro Mas.
Tarayacaksın. Bası tut şunu.
Baba. Baba. Görüyor musun Mas'ı bak. Görüyor musun? Sıkıyor mu? Sıkmayı kesiyor.
Makro bas o zaman.
Makro olmaz. Basayım mı?
Bas.
Hayret. Mermi kalmamış ya.
Tabanca. Aldın. Ama başına.
Hadi inşallah. Başını. Kör oluyorum.
Al.
<gasps> Aldım. 4 can.
Adam daha çok kör.
Bu adamlar Türk mü lan?
Yok.
Ömer istersen orayı bana sal.
Bak.
Ama oraya kırmayacaktın.
Abi adamın içinden geçtim.
Adam da orada, adam gene orada orada. Evet.
Ben bu AP oynuyorum moruk. Ya sen şu pingini artık bir git düzelt be. Adamın içinden geç kanka. Ben de içinden geçtim. Deagle almış. Hadi al sana Deagle aldım.
Hani çıksan yardım etsen, diğeri de pencere pencere pencere. Al hadi. Aldın.
Kör oldum. Ben SSC sanıyorum seni. Evet, kör oldum.
Gelme gelme öyle gel.
Kör oluyorum. Hadi Ömer. Diyorum oğlum Max 7'ı güzel kullanıyorsun Allah'tan. Bana bir silah atsana. Hadi bakayım AP mi? İşlerinden geçtim izle. Ses ol.
O da orada, o da orada. Öldüm.
O ne? O ne? O ne ya? Mouse sıkmayı bırakma.
HS yedin arkanda.
AP'yi çaldım. Kör oluyorsun. Evet. Diğerinin canı az. 16 canı var. Tarasan öldürdün. Çık bir anda tara. Adamların içinden geçeceğiz izle şimdi. Vurdum adamın tekini bir tane.
Kurdum bombayı, 27 vurdum birine.
Ya ben diyorum oğlum adamların içinden geçeceğiz, hepsi çok kolay.
Of göte bak.
Ya sen yerine geçsene. Uf, çıtır çıtır. Tadından yenmiyor. O ağzına sıçayım seni.
Duymadılar, duymadılar.
Kesin canım. Arkadan gelen adamı tutmak için şeydeyim. Havalandırmadayım.
Tamam, ben buradan açtım kapıyı.
Onların soracağı soruyu ben rekabetçi gelecek mi?
Ha. Ha, sen niye onu şimdi sorguladın? Sen niye şimdi onu sorguladın kanka? Sana ne yani? Ya rekabetçi çekerim de. Çok uzun. Bir de onu editlemesinde sıkıntı yok. Ben edit yapmayı çok seviyorum. Ama sıkıntı şurada kanka.
Sonra kadar dayanamaz.
Bizim ekiple rekabetçi çok ciddi. Yani ciddi olduğundan dolayı da hani bu ciddiyette hani cıvıtamıyoruz hiçbir türlü. O yüzden de videoya hiçbir şey çıkmaz.
Yo, biz cıvıtırız. Biz cıvıtırız.
Hayır, videoya bir şey çıkmayacağını bildiğimden dolayı, anladın mı?
Anasını tekli kapıdan girdi. 58 vurdum. Arkamdan gelecek. Orada değil. Solunda.
Sus.
Orada değil.
Sus. Sus. <laughs> Benim evden ayak sesleri geliyor.
Eyvallah.
Ben kör oldum. Ünlem RS derken? Evet, gene gitti.
Ne ünlem RS'si.
CT ünlem RS.
Restart.
Ha.
Ben attım.
Bunlar Türk. Ben içime don. Ünlem knife, ünlem VS. Bunlar Türk. Aa, arkadaymış lan. Pingine mübarek Ömer. Ömer. Aman.
Gel lan.
Abi. Senin koluna başlayayım.
İşte.
68 ne Allah'ım, çıldıracağım. Ömer, Ömer.
Bu pompalı yakından niye 13 vuruyor?
Oyun elden gidiyor.
O yönde değil, alacağım şimdi, izle.
Bayağı aldın ha bu arada. 7-6 Ömer. Buradan nasıl <laughs> çevirdiler bunlar?
Aldım bunu.
Bu arada bir şey diyeyim mi? O Dani hile açtı.
Ben kim?
Haberim yok ha. HS sesi duydum da. Ölmüş. Sus. Şşş. Gel AK al, gel AK al, gel AK al. Koş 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 koş. Hadi.
Bak ben buranın dışını yakıyorum. Sen de sağ kapının dışını yak, rushlayamasınlar.
Bende ateş yok. Çakma almadım yanıma. Molotof var da. Geldi. Tam altın geldi.
Altta. Bekle, flash atacağım. Bakma.
Vurdum.
Cam geldi. Cam geldi.
Konuşsana lan. Hadi lan oradan. Hileci. Hileci değil bu adam Ömer. Bu adam oynuyor.
Nerede?
Hiç bilmiyorum. Büyük ihtimal sağ tarafta.
Ona ya.
Sizin ben ta ananızı avradını.
Benim karşımdaki bir karşımda çıksa
Anlayacaksın hiçbir şey yapamadı.
Çıktı.
Karşında şu an.
Öldürdüm.
Orospu çocuğu sadece bana göz kalkıyor.
Öldürdü. Gerçi AK'de iyi olduğum için hani
adam koşarken ES atıyor.
bunu da öldürdüm.
Orospu çocuğu.
<laughs> Sakin sakin Ömer. Sakin Mehmet abi.
Sakin ve maddetli.
<laughs>
Maddenetli.
Hadi gel. Oğlum içlerinden geçeriz. Bir de CT'deyiz. Bizde USP var. Biliyorsun nasıl ES'ler oynadığımız USB ile. Evet.
Adamların da biliyorsun. Açtın şom ağzına orospu çocuğu. <laughs>
Sen değil de ben en azından çok iyi oynuyorum.
Grafik ES atacak sana. Tekme 1 HP bak. O şu an sen o adamın gözünde 1 HP'sin.
Ananı satayım, o ne lan?
Ben ne dedim sana? <laughs> Ben ne dedim sana?
<laughs> Oğlum o ne?
Ben ne dedim?
Bir an tavana baktım böyle, Allah'ım sana geliyorum dedim. Öküz gibi ses veriyor zaten, bir zahmet duyuyor.
Ne biliyor beni? Baksana. Havadayım, sadece kafama sıkıyor. Bu bir.
Ay senin ben. Anasını ağlattım. Bekle, bekle, dur dur, rushlama. Senin tarafa geliyorum.
Ev ev ev. Ev.
Yeliz kaldı ya, Yeliz basit.
Sandviç.
O adamın ne silahı vardı öldürdün?
Aa, kesin aldım ben onu.
Tamam, bunda da Galil varmış. Ben sana Galil atarım, AK'yi alırım canım. Ev bende.
Sağında.
Benim. Gerizekalı scope açan bendim bu arada.
Sağında.
Ölmeyi falan düşünüyor mu hala? Hala ölmeyi düşünüyor musun? Nereye sıkıyorum ben? Bacak arasına altına mı geçiyor? Ne yapıyor?
Evet. Bomba saldı.
Ben de bu tabancayı çok iyi oynuyorum moruk.
Mal adamın AK'si yok muydu?
Var.
Ya, ay.
Ya sen dert etme. Gel şu SG'yi al. Diyeceğim sen de AP var ama. Ben sana diyorum AK'yi çok iyi oynuyorum diyorum, vermiyorsun bana. Versem böyle olmazdı.
Yalan. O elindeki AK kaç para biliyor musun?
Biliyorum 150 lira.
Yo, daha da pahalı artık.
Attım lan, attım 150 lira diye. Ben diyorum oğlum biz bacak arasına sıkıyoruz adamın.
Biliyordum ben.
Adamın bacak arasına sıkıyoruz, inanmıyorsun.
Ne? 3 vuruş 80 mi? Ha, yanıcı 60.
<laughs> Ömer 180 ping ne oğlum. <laughs> Benim nasıl 58? Gerçi ben videodayım diye 58 pingim normal.
Hile olmadan.
Rank düşeceğim ya. Abi kazandığım gibi düşeceğim, geçmiş olsun.
Oo!
Ya move it move it ya, bir yürü git şuradan ya. Ya ama 97 ne? 97 Ömer o.
90 mı yedi?
Aha. 7'de 90.
Değil ha.
Adamın 3 canı var, 3. Ya izle, rush mı?
Sana
Rush mı? Yo yo izle. Türk kafası al.
o ikisi de orada kan.
Adamlar anamı sikecek, ne diyorsun sen ya?
Sikmişler bile.
Senin şu CS videosunu da erken tamamlayabilseydik. Ya ben neyin amacındaysam zaten. Direkt öleceğim, öyle de öleceğim, böyle de öleceğim, gel.
Evde evde evde.
Ne? Harbi. Adam.
Mal.
Ben salam oğlum.
Mal orası. Ya mal gitti, maç bitti. Helal lan sana. Adamın koltuğu.
Bu ne lan? Vurdum, ona da vurdum. Vuramamış. Neyse hileyi öldürdüm Ömer. Evden git. Hayret, Ömer akıllanmış.